Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Babam bana hayatta kalma hayatta kalma şeyini hayatta kalma modunu öğretti.
Modunu.
Şimdi ben <laughs> hazırlıklarımı yapıyorum. Evet, şimdi şimdi demir ağacı setimi topluyorum. Bakalım hayat hayat hayattaki hayat modunu geçici oyunu şey yapabilecek miyim? Bitirebilecek miyim? Evet arkadaşlar, şimdi kazmamı alıyorum. Evet. Anne. Evet. Evet, şimdi yanıma bir tane ender gözü alıyorum. Bakalım kalacak mı? İnşallah kalır. Kalmazsa çok üzülürüm. Hadi. Kalsın lütfen. Dur. Şimdi göze alıyorum. Evet, aldım. Şimdi bak önce bu uyuyayım. Uyudum. Şimdi Minecraft'ta şeye geçiyorum. Hadi bakalım. Aa, kalmış.
Evet, olmadı. Ne yazık ki. Dur bir saniye. Ah.
Ya niye böyle sürekli bağırıp çağırıyorsun? Hayır hayır sevmiyorum bağırmasını. Evet tamam mı? Hayır, kimseye konuşmuyorum. Kerem.
Ne oldu?
Yok bir şey baba. Yok, kimse istemiyorum baba. Kimse size bir şey yap dedi, onu yapmak zorunda değilsin. Hayır. Evet. Evet. Kuzey, Kuzey her istediğini yapıyor. Demiyorum baba.
Ne oldu?
Aşkım benim masamı boyama ya.
Baba yeri kazamıyorum.
Tamam aşkım. Konuşarak anlat.
Evet arkadaşlar, yeri, yeri kazamıyorum. Baba gelsene be. Yer kazılmıyor.
Ne?
Yeri kazamıyorum ki.
Bakayım. Bakayım. Hiçbir yer mi kazılmıyor?
Evet. Böyle şey bulamam ki ben.
Ya bunlar galiba şey Kerem ya.
Ne? Var mı o zaman, alabilir miyim be?
Bunlar kaz... Kazılmıyor mu acaba bunlar?
<sighs> Evet. Alabilir miyim?
Galiba.
Yeniden başlat istersen.
O zaman alabilir miyim bir o zaman baba?
Bak babacığım.
Verer misin lütfen? Ne olur verer misin? Ne olur baba. Bak evimi evimi kaybediyorum. Evimi kaybediyorum. Kaybetmek de istemiyorum.
Of. Server Creative mod aç babacığım.
Ne?
Creative mod aç.
E bu kadar mıymış? Heh. Yuh. Şimdi evimi de kaybettim. Allah. Dürbün gerek. Öf ya. Evimi kaybettim baba ya.
Ha, Adventure mod açmışsın babacığım. Creative mod açacaksın. Survival oldu. Gel bulalım evini. Bak yine olmadı.
Ah. Ev.
Bravo Selim.
Ya abi ben...
Sen yaptın.
Ya yanlışlıkla yaptım.
Şunu kapatalım babacığım.
Tamam şimdi oldu. Oldu. Yeniden aynı dünyaya geldik baba.
Tamam aşkım.
Ne güzel uğraşmıştım o kadar yaptığım evi.
Buluruz. Bu Creative modda uçamıyor muydun ya? Nasıl uçuyorsun?
Uçuyordum.
Neyle uçuyorsun? Geç, geç.
Bak baba yürüyünce uçuyor.
Ha uçuyorsun. Uç bakayım. Niye atıyorsun hepsini?
Olmuyordu. İşe yaramıyor. Böyle böyle bulana kadar.
Evini mi kaybettin?
Evet senin yüzünden. Ya sen yaptın. Yani ben bu kadar uğraştım, kay- kaybettim. Sen, sen kaybettin. Ne yapacağım ben şimdi? Öf baba ya. Ne yaptın ya sen ya? Bu ne? Köy, köy, köye ev yapacağım. Köye ev yapacağım. Ah. Dur oradaki şey ne? Bu ne?
Aa, senin yaptığın yer burada atlarım vardı.
Köye ev yapmak aslında çok kötü bir fikir değil.
Hı?
Tamam, ben buraya bir yerleşeyim. Şimdi evlerden birisine yerleşebilir miyim? Köylüler, ne satıyorsunuz? Bir şey satıyor musun? Hı hı. Sen bir şey satıyor musun? Sen. Heh, sen bir şey satıyorsun. Tamam. Köylerden birini yerleştireceğim ben Selim.
Hı? Abi mister Beast bizim videomuzu izledi.
Demir golem var mı burada?
He?
Demir golem var mı bari? Demir golem vardır.
Ya bu ne?
Aa, varmış. Bana biraz demir gerek. Dur, sen ne satıyorsun abicim? Bir şey satmıyorsun. Kazma blok yapacağım ama ilk önce eve girmem lazım. Bu ne? Girebildim. Çok değişik bir yermiş.
Ben aşağıya gidiyorum.
Eve. Yo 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 yo. Uyu. Hadi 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 hadi. Oh. Şimdi biraz odun toplama vakti. Çünkü demir golem keseceğim. Sen odun satıyor mu abi? Yok, odun satmıyor. Ben gidip odun kıracağım. Örümcek mi?
Hmm. Abo. Ee, köylü yaşıyor. Ağaç. Ağaç. Ağaç buldum. Bu neden? Baba kıramıyorum. E böyle olmaz bu iş. Yemek. Tamam, karnım doyurdu, doyurdu. Kaç saattir ağacı kıramıyorum. At. Binebiliyor mu? Demir golem. Tamam. Baba kıramıyorum. Hiç, hiçbir şey kazamıyorum. Neden oldu bu?